Ozan Ergün ilk düdüğü çaldı, maç başladı. Keyifli seyirler diliyoruz. Abdülkerim sektirdi topu. Araya girdi, aldı Soner. Ceza sahasında şut, son anda Abdülkerim. Kendi hatasını telafi etti Abdülkerim Bardakçı. Kaluzinski ortayı yaptı. Galatasaray savunması karşılıyor. Safuri bir kez daha havalandırdı ceza sahası içine doğru. Abdülkerim top sekti. Ceza sahası içi gol pozisyonu, son anda müdahale. Korner. Galatasaraylılar offside bekliyor. Antalyasporlu oyuncular da elle oynama iddiasında bulunuyor, hakemin yanındalar. İşte pozisyon. Erdal. Kaluzinski, Larsson sol kanatta boşluk var, dönmedi oraya Larsson. Şimdi baktı. Pas aradan Safuri'ye doğru. Safuri ceza sahasında. Safuri yerde. Hakeme döndü, iki takım oyuncuları da oyun devam ediyor. Top Fernando Muslera'da. Gabriel Sara. Osimhen'i gördü. Barış da en arkaya doğru koşuya başladı. Barış çevirdi Osimhen'e doğru. Osimhen dokundu. Top sekti, üst direkten dışarıya gitti. Victor Osimhen. Barış'ın çevirdiği topa dokunuyor Osimhen. Üst direğe çarpan top dışarı gitti. Galatasaray yeniden preste kazandı topu Barış Alper. Barış gönderdi içeriye. Morata çaprazda, Morata çevirdi. Victor Osimhen! Arka direkte bomboş. Dokundu, golü attı. Asist Alvaro Morata. Gol Victor Osimhen. otuzuncu dakika. Galatasaray golcüsüyle önde. Galatasaray Davinson Sanchez'in baskısının ardından kazanılan topta Barış Alper bıraktı Morata'ya. Morata çevirdi. Bomboş Osimhen. Dokunuyor. Golü atıyor, Galatasaray'ı öne geçiriyor.
Şimdi savunma arkasına doğru Barış'ın önüne. Barış ceza sahasında indi çizgiye. Barış Alper havalandırdı. Kafa vuruşu Morata'dan. Osimhen'e doğru geldi. Victor Osimhen seken topu takip ediyor Antalyasporlar arasında. Victor Osimhen çıkmaya çalıştı oradan ama alamadı topu, önüne yerde kaldı. Davinson Sanchez. Frankowski. Davinson Sanchez sağ kanatta. Davinson Sanchez bir çalımda. Sanchez bir çalımda attı. Geldi karşısına Kaluzinski. Son anda yaptı müdahaleyi Kaluzinski. Orta geldi ceza sahasına. Davinson Sanchez top sekti, hakeme döndü Galatasaraylılar. Yunus topun gelişine denedi. Savunma kapanıyor. Galatasaraylıların elle oynama iddiası var. Ozan Ergün gelen izleme tavsiyesinin ardından monitörün başında ve karar penaltı. Penaltı kararı geldikten sonra Victor Osimhen Alvaro Morata'ya seslendi. Onu yanına çağırdı ve topu Morata'ya verdi. Morata geliyor. Alvaro Morata ters köşe. Aradaki farkı ikiye çıkartıyor Alvaro Morata. Madrid, Londra, Torino. İstanbul'da da bir kez daha gol mutluluğu yaşıyor Morata. Davinson Sanchez. Frankowski. Hareketlenen Barış. Barış Alper. Barış Alper harika gitti. Barış çevirdi. Osimhen attı. Barış tek başına. Çok güçlü kaldı. Çevirdi. Golü Osimhen attı ama o da Barış Alper'i gösteriyor. Galatasaray üç sıfır önde. Victor Osimhen'in golü. Barış Alper'in çabası. Galatasaray duraklamalarda farkı üçe çıkarttı. Süratini kullandı Barış Alper. Ceza sahasına girdi. Aldı at dedi Osimhen'e. Osimhen de üstüne düşeni yapıyor. Galatasaray üç, Onvo Antalyaspor sıfır. Soner, Kaluzinski, Petrusenko, Yunus girdi araya. Yunus Akgün açtı önünü, bıraktı Osimhen'e. Osimhen, Victor Osimhen hat-trick! Victor Osimhen! dört sıfır, hat-trick Victor Osimhen'den. Yunus Akgün araya girdi. Bıraktı Victor Osimhen'e. Osimhen hat-trick yapıyor. Daha önce lig kariyerinde iki kez hat-trick yapmıştı. İkisi de Napoli formasıyla Sassuolo'ya karşıydı. Ve kariyerinin üçüncü hat-trick'i Victor Osimhen'in Galatasaray formasıyla Antalyaspor'a karşı.
Yunus Akgün, Morata. Beşinci gol için yükleniyor Galatasaray. Barış Alper, Barış düzeltti. Barış Alper, Barış şimdi bıraktı. Yeniden Morata'ya. Morata şut dışarı gitti. Alvaro Morata. Uzaktan denedi şansını. Gabriel Sara geliyor. Gabriel Sara vurdu. Dışarı gitti top. Eren. Lemina. Şalay. Dokundu Veysel. Savunma arkasına doğru sekti. Top etkili geliyor Gayic'le Antalyaspor. Gajic indirdi. Van de Streek açı aradı. Van de Streek vurdu Muslera. Uzandı, aldı topu ellerine. Fernando Muslera. Gırcaliu. Bıraktı sol kanada. Gajic koşuyu gördü. Verdi pasını ceza sahası içine Lemina. Rakibiyle mücadelesi. Petrusenko. Oradaydı. Bir sakatlık yaşıyor. Hakeme döndü Antalyasporlular. Frankowski. Frankowski Morata'ya doğru gönderdi. Gırcaliu dokundu. Morata içeride. Alvaro Morata bir çalım daha. Şimdi Frankowski. Frankowski sol ayak. Şut! Kaleci Kenan Piriç. Mertens çevirmek istedi. Kaleci Kenan Piriç bir kez daha. Eren Elmalı. Roland Şalay. Sıyrıldı Veysel'den. Şalay bıraktı Eren'e. Berkan aradan gönderdi. Mertens ceza sahasında çekti. Mertens dışarı vurdu. Son düdük geliyor değerli futbol severler. Galatasaray Onvo Antalyaspor karşısında dört sıfır kazanıyor.